Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle seksen bin kupa olmaya çalışacağım. Şehit ile tek hesaplaşma oynamayı düşünüyorum. Aslında size demem gereken bir şey var. Ben normalde shorts videoları atıyorum. Shorts videoları atmak yerine aslında artık vi-, uzun videolara yönelmeyi düşünüyorum. Çünkü daha çok gelişeceğimi düşünüyorum. Daha çok tanınırlaşabileceğimi düşünüyorum. Böyle uzun zamandan sonra video çekmek aşırı garip geliyor. Normal-, Normalde shorts atmayı seven birisiyim. Neyse, lafı çok uzatmadan şöyle ilk maçımıza başlayalım hemen. Ee, şöyle ilk maçımıza başlayalım hemen. Bu maça nedense çok yakın karakter attı. Bir de şu Mortis bizde arkadaş olmasın ya, ben Mortis'i sevmiyorum. Git. Uzaklaş. Veysel. Git. Tamam, iyi birisin ama tamam tamam. Şöyle bir arkadaş olalım. Acıdım ya. Allah'ım. Anam. Lan internet. Hayır ya, dokuz. dokuzluk kit geliyor. Ana beni öldürmedi. Lan ilk kez lan. Vallahi ilk kez böyle iyi hissettim. Bana saldırmak yerine başkasına saldırdı. İlk kez. Evet. Teşekkürler Kit. Birazcık seni övüyordum ama. Şöyle hemen ikinci maçımıza başlayalım. Az önceki Kit cidden ayıp etti bize. Şöyle şu kutuyu alsak. Pusuyor adam. Altta ulti doluyor ara sıra. O yüzden o kutuyu almayacağım. Şimdi bizim kutulara göz diken Rico'yu alacağım. Da ilk önce şu kutuları alalım. Cordelius varmış yanında. Allah'tan gitmedik. Şöyle vursak. Tamam, güzel güzel güzel. Ne kadar toksik olduğumu anlamışsınızdır direkt dis basmamdan. <laughs> Ya bir toksikliği seviyorum ya. Garip bir şekilde. Ama bana yapılınca değil, ben yapınca. <laughs> Tamam. Bak bak. Çok da toksik değilim aslında. İyi bir insanım. Tamam, güzel. Şu Shelly'nin ölmesi lazım artık ya. Çok yaşadı galiba. sekiz yüküz. Bence bu maç güzel kazanırız aslında. Şöyle şu Shelly'e saldırsak hemen. Tamam, güzel. Shelly'nin resmen koruması gibi olduk. Herkesten kurtarıyoruz. <laughs> Shuriko ölmedi mi daha ya? Ben bir Shuriko'yu alayım. Shelly'yi boş versem. Dur, Squeak'i alsam. Tamam, güzel.
Hayır. Heh, tamam. Son anda. <laughs> Rico, Rico sal beni. Rico sal beni. Ben seni öldüreyim şöyle. Tamam, güzel. Güzel. İlk winimizi aldık. Şöyle üçüncü maçımıza hemen geçelim. Az yanımıza Chester verdi. Chester git abim, git. Git. Tamam, güzel. Son anda. Biz niye son anda yaşıyoruz? <laughs> Neyse. Ana. Ben az kalsın ölüyordum. sekiz bit oto tıklama. Şöyle sekiz bite direkt yönelirsek güzel olur diyeceğim de yani Shelly. Teşekkürler cidden. Şöyle dördüncü maçımıza başlayalım. on maçın dokuzu böyle hani ne bileyim camperlar yüzünden böyle maçı kaybediyoruz. Cidden yeter artık. Pusmaya son. İstemiyorum artık pusanları. Neyse şu kutuları alalım. Aslında Dynamike'a saldırsak daha güzel olur. Leon'a bir kere vurayım. Tamam. Edgar. Gelme üzerime abiciğim. Öldürürüm seni. Tamam, birbirinize dalın. Ben de ikinizi alayım ya. Tamam, güzel. Güzel vurdum. Şöyle vursam. Tamam, çok iyi. Şimdi o Edgar'a gitsem. Edgar'ı olsa öldürsem güzel olur. Acaba bu maçta <laughs> camperlar yüzünden ölecek miyim? Ya çalıdan Shelly niye çıkıyor ya? İstemiyorum. Tamam. Lan bir tane daha vursaydım. Tamam. Yavaş. Yavaş. Şimdi şansa bala ölürüz. Filan. Zaten yüksek vuruyor. Tek yüklüsü bile. Hı hı. Ultim de oldu. Güzel. Şimdi oba. Son anda. Tamam. Şimdi sadece Edgar'la birisi daha var burada. Lan. Ana Lily'ymiş. Son anda kurtulduk. Tamam. Tamam. Bu, bu maçta kazandık. Güzel. Şöyle hemen son maçımıza geçelim. Yanımıza bir level Mortis mi attı? Bana mı öyle geldi? Mortis kaçtı hemen. <laughs> Tamam. Anlaşıldı. Bir levelsin. Buradan yükleri alsam. Mortis bana dal güzelce. Lan. Öleceğiz şimdi. Tamam. Tek yedi lan. <laughs> Şu Rico'yu da alabilirsek güzel olur. Sonradan bize sıkıntı çıkartmasın. Zaten ultim dolunca hiçbir türlü öldüremezdi. Ultimi doldursam şöyle güzelce bir kere vursam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne kadar Mortis atmış la buraya bu maça. dört yüklü Edgar var. Direkt şunu öldürmeden.
Ultimin dolması lazım. Acil ultimin dolması lazım diyeceğim de. Niye benden kaçtı ya? Dalsa öldürecek. Salak gibi öldü. Şunu da öldürelim hemen. Tamam. Son bir kişi kaldı. Az önce gördüm. Burada mıydı? Edgar, Edgar. Edgar'mış. Tamam. Bu maçı da kazandık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftada iki üç tane video atmayı düşünüyorum. Shorts'larda her gün üç, iki üç tane atmayı düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk videom için kusura bakmayın. Cidden iyi beceremedim. O yüzden kusura bakmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.